Çok teşekkür ederiz efendim. Hafta şampiyonluğu belirlemek için toplandık. Bir tarafta Hamit Belen Beyefendi, bir tarafta Mustafa Uçak Beyefendi.
Merhaba. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Aslına bakarsanız zaten her ikiniz de çok kıymetli ve çok kuvvetli rakipleri eleyerek buraya kadar geldiniz efendim. Açıkça söyleyeyim, zaten kazanan biziz. O gözle bakıyorum. <laughs> Fakat beraberinde sizlere takdim etmek için hazırladığımız bir adet şöyle otuz bin T L'lik çekimiz var. Zaten bu karşılaşmanın en büyük soru işaretini de bu çek oluşturuyor. Bunun üzerine kimin ismi yazılacak? Hamit Beler mi yazılacak? Sayın Mustafa Uçak'ın ismi mi yazılacak? Durum bundan ibaret. Siz bunun için gelmediniz. Siz aslına bakarsanız sonuçtan bağımsız olarak eğleniyorsunuz. Her ikiniz de çocuklarınız doğrultusunda buraya itildiniz de denilebilir. <laughs> Yalan mı efendim?
Evet.
Ha, biraz önce gördünüz zaten. Hamit Bey'in oğlu, ki kendisi de bizim şampiyonumuzdur, Emir Bey.
Evet.
Bir saniye bile yanından ayrılmıyor. Evde de Hamit Bey'i çalıştırmış. Çalıştırmadım hocam.
Kampa aldı beni.
Kampa almış. Rocky'yi çalıştıran Mickey gibi. <laughs> Tek elini bağlamış, butona bastırmış yani. Neredeyse o. Hamit Bey altı kilo verdi. Bizden dolayı mı? Hayır.
Emir Faruk'tan dolayı.
Emir Faruk yüzünden. Sizi de buraya gönderenler var da sizinle o kadar ilgilenmediler.
<laughs> Yok yok.
Biraz rencide edeyim mi kendilerini?
Yok yok, onlar da sağ olsunlar. Destekleri büyük.
Yok yok, şaka yapıyorum efendim. Sağ olsunlar. Bugün sizi de bizi de yalnız bırakmadılar. Kutay Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Hanımefendiye de çok teşekkür ediyorum. Neticesinde bir taraf belki biraz daha fazla sevinir ama en çok kazanan biziz. Ne dersiniz?
Evet.
Ve müsaade ederseniz Mustafa Hocam bir an önce başlama taraftarıyım.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Uygun mu?
Uygun.
Uygun mudur?
Evet.
Hadi bakalım. Hafta şampiyonluğu belirleyecek olan harf tablosu çıksın karşınıza. Her zamanki standartlarda sadece yapılması gereken şey efendim zarını döndürmek. Buyurun. A harfinden iki puanlık bir soru. Hızlı davranmak lazım. Hadi okuyalım onu. Diyor ki yaş yönünden eş olanlar. Ah ah ah.
Akran.
Akran olur. iki puan kazandırır. Hemen geçtik B harfine. Hiç beklemeye gerek yok. Onun da zarını hızlıca döndürelim. Şöyle ikiler üçler gelirse zaten pat diye cevaplarsınız. üç puan değerinde. Hmm, iki kelime de kelimelerden bir tanesi pek kelime gibi değil. Diyor ki efendim tasarlanan düzen işe yaramadığında uygulanan ikincil düzen B. Ne olur?
B planı.
B planı olur. üç puan daha kazandırır. Güzel başlangıç Mustafa Bey. Haydi hemen karşılığını verelim Hamit Bey. C harfiyle efendim bu işi hallederiz. Bakalım kaç puan değerindeymiş. Güzel, dört puan değerinde. İki kelimeden oluşuyor. Böyle ben en çok annemde duydum. Şimdi bana çok sinirlenecek bunu söyledim diye ama bir bakın.
Hayatına kahredecek kadar bıkmak, usanmak, C
Canına yetmek.
gibi bir şey. Yetmek yerine ne diyelim?
Can, can, canını sıkmak.
Canını sıkmak mı? Bir kere daha, ah, bir kere daha denetecektim.
Canını
Buyurun yine sizde.
canını okumak.
Canını okumak. Hayır. Yeter artık yahu. Vallahi hayatımdan,
Canından bezmek.
canından bezmek dört puan değerinde. Yerleşti yerine beşe dört, aradaki puan farkı bir. Ç harfinin peşindeyiz. O zaman zarını döndürelim. Ç harfinden geliyor. iki puanlık bir soru. Kısacık da bir cevabı var. Okuyalım. İnsan için erişmemiş, yiyecek için pişmemiş. Ç, Ç, Ç. Burası bastı.
Çiğ.
Ç, iki puan değerindedir. yediye dört oldu efendim. Başa baş bir başlangıç diyebilirim. üç tanecik petek kaldı ilk satırı bitirmek için. Bu D harfi için dönen bir zar. Ve huzurlarınıza üç puanlık bir soru çıkartıyor efendim. Hemen okuyacağım. Basit bir şey. Yol düzler. Türkçesi bu. Yaygın kullanılan adı D ile başlar. Nedir?
Yol düzler.
Evet, Türkçesi bu. Ama biz yol düzlerden çok bu D harfiyle başlayanı kullanıyoruz. D bir.
Dozer.
Dozer olur. D iki demeden beraberliği yakaladınız. yediye yedi yaptınız efendim. Şimdi o beraberliği bozma zamanı. Belki bakarsınız beraberlik bozulurken bir yarışmacımla iki basamaklı puanlara taşır kendisini. Görelim. Diyor ki somurmak veya soğurmak. E.
Emmek.
Hocam çok güzel. Uğraştırırsa çok kötü olur. Sunucuyu da uğraştırır dediğim sorulardan biriydi. Çok güzel atlattınız. Beni de rahatlattınız. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yeni soruya davet ediyorum. Ki bu soru ilk satırı bitiren soru. F harfiyle başlıyor. dört puan kazandırırım diyor. Nasıl sorulmuş? Demiş ki bir yüzü sırlı, pişmiş balçıktan imal levha. Yani duvar kaplaması. F. Burası.
Fayans.
Oldu bu iş. on bir on bir beraberliği yakaladık. Öyle indik ikinci satıra. Oo, keyiften dört köşe.
Simetrik.
Vallahi öyle. Dört de değil aslına bakarsanız altı köşeyim. İşte bu petek gibiyim. Dönsün. Beş puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Demiş ki ay, güneş ve yıldızların ufkun altına inmesi. G. Nedir nedir? Onun böyle bir eski...
Gece.
Hayır. Hayır hocam. Gece değil. Neydi o hocam?
Grup.
Gruba karşı bu.
İstanbul'da var. Bizde yok demek ki. <laughs>
on altıya on bir. H harfi. Gönder zarını. Döndürelim.
H harfinden altı puanlık soru. İki kelimeden oluşuyor efendim, kalıplaşmış bir tabir. Çok da kalıplaşmamış. O yüzden hemen karşınıza, hemen aklınıza gelmeyebilir. Belli faydalarım dokunacak, merak etmeyin. Canlılığın devamına dair emare diye sorduk. İki kelime, buyurun buyurun he. Burası.
Hayat belirtisi.
Vallahi buldular ya, tebrik ederim. Ben kendimi bambaşka bir uğraşıya hazırlamıştım ama işte sağlam yarışmacılar bir arada. Efendim o zaman yolumuza bakalım. Buyurun. Zarı döndürmek yeterli bugün benim için. üç puan değerinde. Demek ki İ harfiyle başlıyor. İkinizin de hatırlayacağı bir şeyi soruyorum size. iki bin iki yılında değiştirilen Mersin'in bir önceki adı İ. Neydi o?
İçel.
İ çeldi. üç puan kazandırdı. on altı oldu, on dokuz. Aradaki puan farkı iki. K harfi. Göster kendini. Dönsün bebeğim. Güzel bir puan versin. dört. Fena değil, fena değil. Sorusu biraz yavan. Diyor ki bir şeye biçim veren veya o şeyin biçimini koruyan araçtır. K. Basit düşünün.
Kalıp.
Kalıp deyin yeter. dört puan değerinde. yirmi biri buldunuz efendim. Böyle geçtik L harfine. L harfi demek yarışmanın tam ortasındayız demek. E dönsün. Siz hız seviyorsunuz, ben hız seviyorum. O zaman dört puanlık şu soruyu hızlıca okuyalım. Demiş ki antik taş mezar. L, L, L.
Lahit.
Çok iyi Ahmet Bey. Nefes bile almadan vallahi. Tekrar önder değişti. yirmi üçe yirmi bir oldu. M var, N var, O var, P var, R var. Daha ikinci satır bitmedi. Buyurun dönüyor. M harfinden size altı puanlık bir soru getiriyor. Biraz naftalinli bir kelime. Kabul etmek lazım ama unutulmuş değil. Bununla birlikte anlamına geliyor M.
Mamafi.
Hocam! Vallahi bravo. Bir anda yirmi dokuz yapı verdiniz bile. Ama merak etmeyin, iki zarla çözülür hocam. Gelsin bakalım. İkisinin de altı olmasına gerek yok bu arada. Mesela şöyle bir dört beş de işinizi görür. beş. Güzel oldu. Çok güzel oldu. N harfiyle başlıyor. Pat diye cevaplayacağınız da bir soru. Kışla garnizon benzeri kuruluşların girişi ne? Nedir? Hamit Bey, ne bir?
Nizamiye.
Nizamiye. Askerlik anılarının dosyalarını çıkarttı, arasından kelimeyi buldu, pat ortaya koydu.
Evet.
otuz dört oldu. Ara biraz açıldı, toparlanır efendim, merak etmeyin. Sizi şöyle bir zara doğru davet edebilir miyim Mustafa Bey? O dağılan uğur zincirini tekrar yerine kondurmak için yaptım bunu. Şimdi de dört puanlık bir soru okuyorum size. Gelsin. Diyor ki gerçek, hakiki veya kan bağıyla bağlı. Ö, ö, ö.
Öz.
Öz. Yeter mi? Yetmedi. Bir birleşik kelime araya da kaynaştırıcı almış. Dayım. Nasıl dayım?
Hakiki dayım. Ö bir. Ö iki.
Ah, özür dilerim.
Kan bağıyla bağlı dayım. Ö üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Diyor ki Hamit Bey.
Özbeöz.
Öz be öz dört puan değerinde otuz sekiz yaptınız kasayı. Hadi hocam kırkı görmeyelim. kırkı görmeden bir şeyler yapalım. P ve R çok sevdiğim petekler bunlar. Hep böyle tam geride kalmışken yardıma, imdada koşarlar. beş puan da birçok şeyi değiştirir açıkçası. Tek kelime, batı kökenli bir kelime. Şöyle sorduk. iki yüz ve bin beş yüz metre koşu, uzun atlama, cirit atma, disk atma. Nedir bu atletizm yarışması? Ve yakaladınız.
Pentatlon.
Pentatlon beş puan kazandırdı. otuzu görürsek son satırda daha rahat edeceksiniz efendim. Buyurun bakalım R harfine. Dönsün. R harfinden geliyor, dört puan kazandırırım diyor. Tek kelime mi? Tek kelime. Samimi olmayan, teklifli. R. Ne olabilir?
Riyakar.
Riyakar iki yüzlü. Bu böyle yani hani R bir. R iki.
Rol yapan.
Rol yapan mı? Yok, tek kelime demiştim. Oldukça kısa demiştim.
Ha, özür dilerim.
Yani teklifli derken yani samimi değiliz. Senli benli değiliz. Sizli bizliyiz. Yani ilişkimiz nasıl?
Resmi.
Resmi bir ilişki. dört puan değerinde. kırk ikiyi gördük. otuzu görseydik o kırk iki yerine daha iyiydi.
Değişirdi.
Şimdi biraz daha zorlayacağız sizi. Böyle yorgunu yokuşa sürmek diye bir tabir var ya. <laughs> İşte onu yaşayacaksınız hocam.
İnşallah.
Ama zaferle biterse doyurucu olur. Buyurun dönüyor. S harfinden bir cevap beş puan kazandırırım diyor. İki kelimeden oluşuyor. Metaforik tabiri de yaygın kullanılır dilimizde efendim. Biz size birebir fiili açıklamasını sunduk. Sayfadaki sıralı kelime dizelerinin birbiriyle oluşturduğu boşluk S. Bir de böyle üstü kapalı bir şekilde metne aktarılan yazılar için kullanılır.
Ha, asladım aslında. Yani evet.
İki kelime dedim değil mi? O zaman S bir diyeyim.
Fred, yo.
İki kelime olduğunu bir daha söyleyeyim. S iki diyeyim. Karşıdan bir tık tık gelmeye başladı.
Hı hı.
Yok, yok, yok.
S üç diyeyim, yakayım kırmızıyı söndüreyim. Hop!
Satır arası.
Satır arası beş puan değerindedir. En sonunda o arzu edilen otuzlu puanlar çıktı karşımıza. Halen arada on bir puan gibi bir fark var. Ne demektir bu? İki zar demektir. Buyurun bakalım. Bu birimi. Ş harfinden geliyor, beş puan kazandırırım diyor. Tek kelimeden oluşuyor. Yine batı kökenli bir kelime o. Şöyle sorduk. Dedik ki küçük kilise. Ş, Ş, Ş.
Şapel.
Kaçırmadı Hamit Bey bunu. kırk iki kırk yediye çevirdi. Ha gayret, biraz daha zor artık her şey ama T harfi bir umut verir gibi.
Göster kendini T harfi. Hmm, şimdi bu sorunun bir ayağı biraz aksıyor efendim. Önce okuyacağım, sonra detaylandıracağım. Olur mu? Kaynakta şöyle diyordu. Hükümle ilgili hükmü T. T bir, T iki, T üç dedim. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Şimdi evet, kaynak böyle diyor. Hükümle ilgili hükmü. Ama bunu şöyle de sorabiliriz.
Batı mı, Doğu mu?
Hukukla ilgili hukuki.
Terim.
Terim. Terim değil. Terim mesela özbeöz Türkçe. Bu da özbeöz Türkçe. Yani Arapça, Farsça da değil. Özbeöz Türkçe. Mesela hukuki kelimesiyle de eş anlamlı kullanıldığı görülüyor. Vakidir. Mesela hukuki kişi diyebiliriz bu T'yi kullanarak. Hukuki kişilik, gerçek kişi değil de.
Tüzel.
Tüzel kişi altı puan kazandırdı. kırk yedi elli üç oldu. İş biraz daha hmm, zora düştü. U mu Ü mü? Şimdi onun peşindeyiz. Bir soru işareti de var o, o kafamızda. Hadi onu temizleyelim bari. Neyle? beş puanlık bir soruyla. Yani neymiş efendim? U harfiyle başlıyormuş. Çok basit bir kelime ama mecazi anlamı devrede. Mecazen bayağı U. Nedir?
Ucuz.
Ucuz beş puan kazandırır. Haydi hemen V harfini çağıralım efendim. Hiç beklemeyelim. Onun da zarını gördüğümüz gibi döndürelim. V harfinden altı puan. İki kelime. İki kelime. Çok önemli iki kelime. Buyurun geliyor. Diyor ki tüm bilgilerin sistemli şekilde incelenip yorumlanması, anlamlı sonuçlara ulaşılması. Ve, ve, ve burası.
Veri analizi.
Veri analizi altı puan değerindedir. Aradaki farkı tekrar on bir puana düşürdünüz efendim. Tekrar iki tane zara ihtiyacınız var. Benim de zaten elimde iki tanecik zar kaldı. Hamit Bey birini alırsa bu işi bitirdi demektir. Buyurun Y harfi sizin Hamit Bey. Y harfinden altı puanlık bir soru. Tarımla ilgilendiniz mi? Hani böyle bağdır, bahçedir bilir misiniz? Hı? Biraz zor bir tabir olabilir efendim. İki kelime. Bir tarım ürününden en az verim alınan sene. Y. Şimdi mesela bazı ağaçlar bir sene çok meyve verir, bir sene pek meyve vermez. O seneleri de birbirinden ayırmışlar. Çok meyve verdiği seneye V ile başlayan başka bir tabir.
Yani yavan yıl.
Yavan yıl. Hocam pratik zekanıza kurban. Vallahi bu konularda <laughs> müthişsiniz Hamit Bey. Öyle bir şey lazım.
Yavanlık.
Yavandan kendinizi kurtarın.
Ha.
İki kelimeden oluşuyor demiştim.
Ha iki.
Siz bir kelimeyi buldunuz ama o kelime yavan değil. O kelime yavan değil.
Yokluk yılı.
Yokluk yılı çok yakın bir cevap, gereksiz bir
Ben önce ne demiştim?
yavan.
Ee, yavan demiştim. Yok, yavan yılı.
Yavan yılı. Sizinki daha doğruydu Mustafa Bey. Hamit Bey.
Ha, yokluk yılı.
Dediler ama kabul etmedik.
Tamam. Tamam. Yokluk iki kelime.
İki kelime.
Yokluk. Yok yılı.
Yok yılı. Olmaz olsun o luk, <laughs> değil mi? O luk eki olmasaydı şu an bambaşka bir şey anlatıyorduk.
Evet, oradan sıyrıldım.
Yalnız o cılız alkışları duymamış gibi yapıyorum. Lütfen daha kuvvetlisini verir misiniz? Yani burada müthiş performanslar sergilendi efendim. Müsaadenizle son noktasını koyalım da ondan sonra takdir edelim. Z harfinin zarı nerede? Dönsün. Buyurun üç puanlık soruya, neymiş o? Demiş ki ünlü Türkiye'ye göre basma da fistan giyemeyenlerin tercih etmediği yemektir. Z.
Zeytinyağlı.
Zeytinyağlıdır efendim.
Çok üzüldüm.
Orada kırk beşe elli dokuz yazıyor.
Çok üzüldüm.
Açıkça söyleyeyim. Yüzün üstüne evet. çıkıyor. Alışmadım böyle şeylere de ondan. <laughs> Her ikinize kocaman alkışlar lütfen. Şimdi elimde size vereceğim birkaç hediyem var efendim. Öncelikle Refika Hanım'ın gönderdiği çok faydalı eserler. Miras. Türk mutfağı teknikleri.
Teşekkür ederim.
Bence siz de seveceksiniz.
Refika Hanım'ı da çok severim.
Eşim daha çok sevecek.
Öyle mi?
Takip ediyorum, evet.
Eşleriniz de çok sevecek. Bir de elimde bir zaten biliyorsunuz.
Buraya Emir Faruk'un adını yazabilir miyiz?
Aa!
Çünkü bu yarışmayı o kazandı.
Vallahi doğru söylüyorsunuz. O zaman efendim şimdiye kadar bu çeklerin üzerine yazılmış olan en genç insanın ismi Sayın Emir Faruk Beler'e kocaman bir alkış.
Evet.
Güzel günlerde kullanın.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Kullanırken de bizi hatırlayın efendim. Zaten gelecek planlarımız var değil mi? Daha oğlanları büyüteceksiniz, buraya göndereceksiniz.
İnşallah, evet.
Beraberinde belki şöyle hafta şampiyonlarının yarıştığı bir All Star bölümünde tekrar bizimle birlikte olursunuz.
Seve seve, seve seve gelirim.
Sizden önce bence Mustafa Bey'i tekrar buraya alırız. <laughs> Alıştınız mı hocam?
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Bugünkü kadar yormayacağım.
Ne mutlu. Tamam, söz.
Söz veriyorum. Bugünkü kadar yormayacağım ama gene böyle İstanbul'u falan dolaşmaya, gezmeye geldiğinizde ne olursunuz unutmayın, biz buralardayız.
<laughs> Tamam.
Böyle zarlar döndürüyoruz, petekler açıyoruz.
Mutlaka.
Siz dahil olduğunuzda da çok güzel oluyor aktivite.
Çok şükür.
Bir kocaman alkış kendilerine. Bir tane de Hamit Bey'e.
Siz burada otururken de ben bölümü kapatayım. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizlerle birlikte olduğunuz için şerefler getirdiniz. Güzel zaman geçirdik. Pazartesi günü yepyeni bir hafta başlayacak. Yepyeni yarışmacılarla birlikte onlardan birisi olmak istiyorsanız yapacağınızı biliyorsunuz. Lütfen kendinize iyi bakın. Arada dönün, bize de bakın. Hoşça kalın.